Duygularını en yoğun yaşayan fakat bir o kadar da hızlıca duygu durumundan ötekine geçebilen, kırılgan ama bir o kadar da güçlü balık kadınları. Onları anlayabilmek için yakından tanımanız gerekir. Balık kadınlarının ruh değişimleri çok güçlüdür. Mutsuz bir gün geçirdiğini arkadaşına anlattıktan sonra ufak bir teselli ve motivasyon sonrasında hemen kendine gelebilir. Balık kadınları sevdiklerine karşı sabırlı, affedici ve fedakardır. Yardıma ihtiyacınız olduğu her an kendi uğraşını bırakıp sizinle ilgileneceğine emin olabilirsiniz. Hatta zaman zaman fedakarlığın dozunu kaçırabilir ve kendini unutup yıpratabilir, kendi sınırını koymakta zorlanabilir. Herkese karşı faydalı ve yardımsever olmak ister. Neşeli, iletişim kurmayı seven ve samimi bir enerjidedir. Para onun için önemli değildir, somut hırsları yoktur. Balık kadını maddiyattan daha çok maneviyata önem verir. Duygularının çok çabuk değişmesi balık kadınında büyük bir kararsız olma halini beraberinde getiriyor. Başkalarını anlamada sezgileri çok kuvvetli olsa da kendisi için neyi isteyip neyi istemediğini kendi içinde çözümleyemeyebilir. Bu da balık kadınının harekete geçmesine engel olabilir. Aynı balık burcu kadını gibi balık erkeğinin de sezgileri çok kuvvetlidir. Herkesin o an ne hissettiğini ve ne düşündüğünü kısa bir gözlem sonucu anlayabilir, empati yapar ve ona göre davranabilir. Balık burcu erkeği kendisine ne yapması gerektiğinin söylenmesinden hiç hoşlanmaz, fazlasıyla kararsızdır ama sonunda hayatıyla ilgili kendi kararını verip yoluna devam edecektir. İstemediği işleri yapmama konusunda ısrarcı ve inatçıdır. Duygu kontrolleri çok zayıf olabilir, çabuk parlayıp çabuk sönebilirler ve kendilerini duygusal anlamda yıpratabilirler. Güven duygusu fazla olduğu için aldığı bilgiye çabuk inanabilir.